Video açmadan, video açmadan yapmışık ama. Bu eski hali. Bu da şu anda sıktığımız yüzeyler beyazlamaya başladı. Bir dakika kızım. Şöyle sapsarı sular çıkartmaya başladı şu anda. Evet, şuradaki sarılıklardan daha net anlaşılabilir. Bu videoyu çekmemi satan kişiler istemişti benden. Yine şuradan ışıkta çok belli etmiyor ama ben de ilk başta inanmamıştım ama şu anda sapsarı kirlerin çıktığını gösteriyor. Biraz fazla sıkıyorum ama yine de Celal şunu tutar mısın? Yok, bunu tut. Telefonu tut. Şimdi yanıma doğru getir. Yıkayalım onu bir. Getir. Telefonu getir Ege. Getir yanıma getir telefonu. Getir. Şu hortumu açsana. Heh, tamam. Gerek kalmadı. Evet, şu anda farlarımız beyazladı. Tabii ki gece görüşüne nasıl etki yapacak onu da bilmiyoruz.